Merhaba arkadaşlar. Coğrafi konumla ilgili beş tane soru çözeceğiz. Sorular üzerinden kısa ve net olarak konu anlatmaya da gayret göstereceğiz. İlk sorumuz, yukarıdaki koordinatları verilen B noktasından kırk derece kuzey, otuz üç derece doğu koordinatlarındaki Ankara'ya ulaşmak istenildiğinde hangi yönde hareket edilmelidir? Bunları bilebilmemiz için arkadaşlar Ankara, e, sorumuzda verilen B noktasının koordinatlarına bakalım. B noktası yetmiş beş derece doğu meridyeni üzerindeymiş. Ankara ise otuz üç derece doğu meridyenindeymiş. O zaman bizim başlangıç meridyenimiz nerede kaldı arkadaşlar? Burada. sıfır başlangıç meridyeni. O halde otuz üç derece doğu meridyeni nerede arkadaşlar? Burada. otuz üç derece doğu meridyeni. Bulunduğu enleme bakalım arkadaşlar. kırk derece kuzey enlemindeymiş. Önce ekvatorumuzun yerini belirleyelim. Demek ki ekvator burada. beş derece kuzey paraleli. Bizim aradığımız Ankara'nın bulunduğu paralel ise kırk derece kuzey paraleli. Onu da çizelim arkadaşlar. kırk derece kuzey paraleli. Demek ki şu şekilde tekrar belirtelim. Ankara'nın bulunduğu nokta burası. Ankara. B noktasından Ankara'ya ulaşmak için kuzey batı yönünde hareket edilmelidir. Kuzey batı yönünde hareket edilmelidir. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki şekillerde ekvator üzerinde bulunan iki merkezde güneşin ufuk düzlemindeki konumları verilmiştir. Buna göre M ile N arasındaki kuş uçuşu uzaklık yaklaşık kaç kilometredir? Arkadaşlar, ekvator üzerinde yıl boyunca on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanmaktadır. Bu durumda güneş sıfır altıda doğar, on ikide tepe noktasına ulaşır, on sekizde batar. M noktasına baktığımız zaman arkadaşlar saatin yaklaşık olarak on iki olduğunu, N noktasına baktığımızda ise saatin yaklaşık olarak on sekiz olduğunu görüyoruz. Demek ki bu iki merkez arasında yaklaşık altı saatlik fark var. Yerel saat farkı var. Arkadaşlar altı saat kaç dakika yapar?
üç yüz altmış dakikalık bir yerel saat farkı var. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? İki meridyen arası dört dakika ise, iki meridyen arası dört dakika ise üç yüz altmış dakikaya ulaşabilmem için kaç meridyen geçmem gerekir? Demek ki bu iki nokta arasında doksan meridyen fark var. Şimdi ekvator üzerinde iki meridyen arası, iki meridyen arası ekvator üzerinde kaç kilometreydi arkadaşlar? yüz on bir kilometreydi. O halde bu iki merkez M ve N merkezleri arasındaki uzaklık dokuz bin dokuz yüz doksan kilometredir. Evet, diğer sorumuz. Haritada bazı konum bilgileri verilen A merkezi ile ilgili olarak yukarıdaki özelliklerden hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, A merkezi ile ilgili bulunduğu paralel dairesini ve bulunduğu meridyeni soruya başlamadan önce bulalım. Evet, A merkezi arkadaşlar, A noktası başlangıç meridyeninden yüz doksan altı dakika daha doğudaymış. Buradan yola çıkarak bulunduğu meridyeni hesap edebiliriz. yüz doksan altı dakika, iki meridyen arası dört dakika olduğuna göre yüz doksan altı dakikaya ulaşabilmem için kaç meridyen geçeceğim? Evet. Demek ki A merkezi kırk dokuz derece doğu meridyeni üzerinde. Bulunduğu paralel dairesini bulalım arkadaşlar. Biz biliyoruz ki iki paralel arası yüz on bir kilometre uzunluğa sahip. O zaman dört bin dokuz yüz doksan beş kilometreye ulaşabilmem için kırk beş paralel dairesi geçmem gerekiyormuş. O halde A noktası kırk dokuz derece doğu meridyeni, kırk beş derece kuzey paralelleri üzerinde yer alıyor. Bunları da hesaplamış olalım. Şimdi sorumuza tekrar dönüyoruz. A merkezi ile ilgili olarak bu bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Bulunduğu saat dilimine. Arkadaşlar, saat dilimlerinin nasıl hesap edildiğini kısaca göstereceğim. Başlangıç meridyenimiz. Başlangıç meridyeninin yedi buçuk derece doğusu ile yedi buçuk derece batısı arasında kalan bölüm sıfırıncı ya da yirmi dördüncü saat dilimidir arkadaşlar. Bundan sonra bu meridyen değerlerine on beş toplayarak ilerlediğimizde saat dilimlerini bulmuş oluyoruz. Yani yedi buçuk, on beş meridyen daha yirmi iki buçuk, on beş meridyen daha otuz yedi buçuk, on beş meridyen daha elli iki buçuk. Bu şekilde demek ki birinci saat dilimi, ikinci saat dilimi, üçüncü saat dilimi. Bunu hesaplamanın başka kısa bir yolu daha var arkadaşlar. Soru üzerinde onu da göstereceğim. A noktasının saat dilimini kırk dokuzuncu doğu meridyeni nereye geldiğine bakıyoruz arkadaşlar. otuz yedi ile elli iki arasında. Demek ki kırk dokuz burada. A merkezinin saat dilimine ne yapabildim arkadaşlar? Ulaşabildim. Saat dilimini bulmanın başka bir yolu da meridyen değerini on beşe bölüyoruz arkadaşlar. Evet. Eğer kalan sayı, kalan sayı yedi buçuktan büyük olsaydı, yedi buçuktan büyük olsaydı buraya artı bir yazacaktık bölüm kısmına. Ama bizim kalan sayımız yedi buçuktan küçük olduğu için bölüme dokunmuyoruz. Demek ki üçüncü saat dilimindedir. Buna ulaşabildim. İkinci maddemiz matematik konumu. A noktasının matematik konumunu nasıl ifade edebiliriz? kırk dokuz derece doğu meridyeni, kırk beş derece kuzey paraleli. Demek ki ben A noktasının matematik konumuna da ulaşabildim. A noktasının ortalama yükseltisini bulabilir miyim? Hayır arkadaşlar. Burası bin metre mi, iki bin metre mi? Ortalama yükseltisi de bu haritaya bakarak bilgi edinemem. Dördüncüsü yer şekilleri özelliklerine. A noktasının bir ovada mı, bir dağda mı olduğunda bu şekle bakarak, bu haritaya bakarak bulamayız arkadaşlar. Demek ki cevabımız birinci ve ikinci maddelere ulaşabiliriz. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Yandaki koordinat düzleminde taralı olarak belirtilen numaralı yerlerden hangisinin izdüşüm alanı diğerlerine göre daha geniştir? Tabii ki burada biz bu alanların belirtilen, numaralandırılan yerlerin gerçek alanlarıyla ilgili konuşamayız. Çünkü onları buradan bulamayız. İzdüşüm alanları hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bu alanlardan hangisinin daha geniş olduğu bize soruluyor. Dikkat edersek bütün alanlarda doğusuyla batısı arasında yirmi meridyenlik fark var. Sanki ilk bakışta hepsi eşitmiş gibi görülüyor. Yine kuzey ve güneyleri arasında arkadaşlar baktığımızda on beşer paralellik fark olduğunu görüyoruz. Bu haliyle baktığımızda sanki bir satranç tahtası gibi baktığımızda bütün alanların eşit olduğunu düşünebiliriz. Fakat burada gözden kaçırmamamız gereken bir husus var. O da dünyanın küresel şeklidir. Dünyanın küresel şeklini düşündüğümüzde arkadaşlar meridyenlerin bir kutuptan başlayıp diğer kutupta birleştiğini görüyoruz. Bu şekilde baktığımızda arkadaşlar dünyanın küresel şeklinden dolayı ekvatora daha yakın alanın daha büyük olduğunu görebiliriz. Bunun nedeni de meridyenler arasındaki mesafe ekvator üzerinde yüz on bir kilometre iken kuzeye ya da güneye doğru gidildikçe bu mesafe ne yapacaktır arkadaşlar? Daralacaktır. O halde iz düşüm alanı en geniş olan ekvatora en yakın olandır. Demek ki iz düşüm alanı en geniş olan bir numaralı alanmış arkadaşlar. Diğer soruyla devam ediyoruz. Yandaki şekil üzerinde numaralanmış noktalardan hiç yön değiştirmeden doğuya doğru dokuz yüz kilometre yol alınmıştır. Arkadaşlar haritamıza baktığımızda her birinden doğu yönünde dokuz yüz kilometre yol alınacak. Buna göre ulaşılan noktalardan hangisinin yerel saati daha geri olur? Arkadaşlar yerel saatler ne ile ilgiliydi? Meridyenlerle ilgiliydi. O halde bize burada soruyu çözdürecek temel bilgi meridyenler arası mesafenin ekvator üzerinde yüz on bir kilometre olduğu ve kuzeye ya da güneye gidildiğinde bu mesafenin daraldığı. O halde dört numaralı noktadan dokuz yüz kilometre kuzeye doğru gidersek ve burası ekvator olduğuna göre meridyenler arası mesafe yüz on bir kilometredir. O halde yaklaşık sekiz meridyen doğuya doğru ilerleyeceğiz. sekiz meridyen ilerledik doğuya doğru. Örneğin kırk derece kuzey paraleli yine bizim ülkemize de e, yakın, ülkemizin üzerinden geçen bir paralel. Buralarda da yaklaşık seksen kilometre. Yine iki numarayla ilgili örneğimizi çözelim. dokuz yüz kilometre doğuya gittiğimiz zaman burada arkadaşlar seksen kilometre iki paralel arası. O halde yaklaşık on bir meridyen geçtiğini görürüz.
Bir numaraya doğru geldiğimizde arkadaşlar, bir numaraya doğru geldiğimizde dokuz yüz kilometre doğuya doğru gittiğimizde yaklaşık iki meridyen arası altmış kilometredir arkadaşlar. Bu da on beş meridyen yapacaktır. on beş meridyen daha doğuya doğru gitmiş olacağım. O halde hangisinde daha çok meridyen geçmişim arkadaşlar? Kutuplara hangisi yakınsa orada daha çok meridyen geçmişim. Daha çok meridyen geçtiğime göre ve her iki meridyen arası dört dakika olduğuna göre sonuçta daha doğuya doğru gitmiş olacağım. O zaman yerel saat doğuda ileri olduğuna göre en az meridyeni nerede geçtim arkadaşlar ben? Ekvator üzerinde en az meridyen geçtim ve daha batıda kaldım. Diğerleri benden daha doğuya doğru ilerlediler. Ama ekvator üzerinde bulunan dört numara ancak sekiz meridyen ilerleyebildi. O halde yerel saati geri olan hangisi olacak arkadaşlar bu soruda? Cevabımız dört numara. Yerel saati daha geridir. Çünkü doğuya doğru daha fazla meridyen gidemedi. Daha az meridyen gitti. Yerel saat doğuda ileri, batıda geridir. O halde yerel saati geri olan dört numara olacak. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize başarılar diliyorum.